Selam arkadaşlar, bugün sizlerle Craft ve sonoyuncu'da banım kalktı. Sonoyuncu çok teşekkür ederim bu arada. Çok teşekkürler. Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Neyse, birkaç el Bedwars oynayacağız bugün. Hemen şöyle oynayalım. Bunu bir, bunu üç. Tamam. Bu arada sonoyuncu gerçekten teşekkür ederim. Artık senin hakkında daha sık video gelecektir. Bu adam oraya gidiyorken biz de bunu alalım. Hop hop. Adam duvar arkası vurdu orada. Niyeyse. Neyse. Şunları alalım. Şunları giyelim hemen. Hop. Şimdi bunu bir, bunu üç, bunu iki, bunu sırtına tak. Bunu buraya al. Hop, buradan atlayalım. Buradan hemen yol yapalım. Gel kardeşim. Aa, adam taktik kullandı ya. Keşke kullanmasaydı orada taktik ya. Aslında bunlar sadece olta makrosu kullanıyor. Olta makrosu kullanınca da zaten alıyorsun herkesi. Ben açmayı biliyorum ama açmıyorum çünkü benim daha yeni kalktı ve sonoyuncuya sevdiğim için, sevdiğim bir sunucu olduğu için artık hile açmayacağım. İnşallah sonoyuncu falan bunu görür. Bu arada sonoyuncunun şu yumurta atan, köprü atan şeyleri var ya, onlar daha gelişmeli. Lan lan lan. Ölme ölme ölme, hadi öldün. Tamam, ben şöyle geri geleyim. Şu an canım az. O yüzden şunları falan bakmam lazım. Bu çok tatlı. Üstüne bunu alabiliyoruz mu? Alamıyormuş. Çok tatlıyım şu an. <laughs> Neyse. Ama şunu atmalıyız. Şunu takalım. Hop.
İki tane pusula bende ne işe yarıyor ya? Neyse. Abi ben gidemem oraya ya. Şu an güç yok ki bende. Gideyim yani. Güç yok ki gideyim. Mantık. Mantık çalıştırmalıyız. Sonuncu strateji işte ya. Stratejiye dayalı. Dayalı olduğu için yani düşünmek çok mantıklı. Benim üstümdekiler bunlar ya. Adam ortayı kapmış, elmas set olmuş yani. Ben gitsem adam beni darma duman eğitir orada. Eğitti de zaten. <laughs> Neyse bu maçtan sonra kapatalım videoyu. Bu arada Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Neyse bu maç son olsun o zaman. Evet. Hemen girelim de videoyu kapatayım. Hemen yükleyeyim. Değil mi? Neyse hemen her şeyi al şöyle. Hop şunları al. Şunu 3'e, bunu 2'ye, bunu 4'e. Bunu kullanacağız zaten. Başka zırh çıkmamış ya. Escalation. Eskalator. Eskalataro. Oğlum git. Yemeyeyim seni. Altıma koyamadım ya. Benim kar topum varmış. Neyse arkadaşlar, sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.